Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yapacağımız lif modeli sabunluk lif modeli. Şu şekilde göstereyim. Çift taraflı. <coughs> Kolay bir model zaten. Başlayalım o zaman. sekiz tane zincir çektim. En dibe batıyorum. Bir zincir daha çekip içine fıstıkla dolduracağım. Benim e, ipim ince olduğu için ben dört dolayacağım. Fıstığımızı kapatalım. üç zincir çekelim. üç zincir çekelim. dört tane oldu. altı tane yapacağız. Şu şekilde kapatalım. Evet. <clears throat> Ortası oluştu. Şimdi artırarak ilerleyeceğiz.
Bu şekilde önündeki fıstığın dibine bir fıstık yaptım, kapattım. Kapattığım fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Ve tekrar dibine yapıyorum fıstığı. üç zincir çekiyorum. Yine doladım ipimi şunun dibine. Yine aynı şekilde bir fıstık yapıp kapatacağım. Kapattım. Bir fıstık yaptım ve tekrar dibine de yapacağım kapatmadan. İkili fıstık yaptıktan sonra kapatıyorum. Tekrar üç zincir. <clears throat> Bu şekilde sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Bir üst sıraya geçeceğiz. Artırarak bir fıstık yapıp kapatalım. Tepesine bir fıstık. Dibine bir fıstık. Ucuna bir fıstık. Üçlü fıstık yaptık ve çektik. Burayı ikili fıstık yapacağız. Böylece artırmış oluyoruz. İkili fıstık yapıp kapatalım. üç zincir çekelim. Ve aynı yöntemlerle tekrar sonuna kadar gelelim.
Evet, gördüğünüz gibi ben ikinci sırayı tamamladım. bir, iki, üç, üç sıra. bir, iki, üç sıra olacak. Üçüncü sıraya geçtik. Son sırada yani. Tekrar bir fıstık yapıp kapatacağız. Kapattım. Önündeki, dibindekine, önündeki diyorum pardon. Şimdi önündekine üçlü fıstık yaptım ve çekiyorum. İpim kaçtı bir dakika. İp kaçınca sorun oluyor tabi. Dibine, önüne ve çekelim. Evet, sonunda yapabildik. Bu şekilde. Aynı şekilde dibine yaptık. Önüne yapacağız. Üçlü fıstık oluşturduk ve çekiyorum. Şimdi artırmak için ikili fıstık yapacağız. üç zincir çekiyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar aynı bu yöntemle artırarak devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi bitirdim. Sıra sonuna kadar geldim ve ipimi kırmıyorum. Şu kısmını yapacağız artırarak iki sıra. Kapatalım bir fıstık yapıp.
Üçlü fıstık yaptık ve kapatıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapacağız. İpliğim ince olduğu için ben dört kere doluyorum, çekiyorum. İpliğiniz normal boyuttaysa veyahut da kalınsa üç kere yapmanız yeterli. Evet, üçlü fıstıklarım bitti. Artırmak için burayı ikili fıstık daha yapacağız. Evet, ters çeviriyoruz. Alt sıra üç fıstıktı. Burası dört fıstık oldu. Ve burayı en son beş fıstık haline getirip tamamlayacağız. Bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Kapattık bir fıstık, üçlü fıstık yapıp.
Burayı da tamamladık. bir, iki, üç, dört ve ikili fıstık yapıp bitiriyoruz. Bir zincir çektim ve bir tarafı tamamlandı. Diğer tarafını da aynı bu yöntemle yapalım. Daha sonra birleştirelim. Evet arkadaşlar, ben ikisini tamamladım. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz. İpimizi sabitleyelim. Evet, sabitledik. Bir fıstık yapıp kapatıyorum. Ve üç zincir çekip dibine batıyorum. Bu işlemi iki kere daha uyguluyoruz. iki, üç. Bu şekilde üç yapraklı çiçek oluyor. iki, üç zincir çekip önündekine batarak aynı şekilde işliyoruz.
Fıstık yap, kapat. üç zincir çekiyoruz. üç zincir çekiyoruz ve önündekine tekrar batıyorum. bir. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu ve bunu sıra sonuna kadar, şuraya kadar devam ettirelim. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Şimdi bu kısmını zincirle bitireceğim. Orayı göstereyim. üç zincir çektim. Dibinden indirelim. bir, iki, üç, dört zincir, beş zincir çekip şöyle tekini bitiştiriyoruz. iki, üç, dört, beş. Şu şekilde içinden çektik. iki, üç, dört, beş. Böyle. Şöyle gö- şöyle göstereyim. Şöyle. üç, dört, beş. Yine aynısı. Şu şekilde. iki, üç, dört, beş. Önündekine devam edelim. iki, üç, dört, üç, dört, beş. Evet, beş zincir çekiyoruz. Böyle tamamlayalım.
Ve bitti. İpimizi keselim. Bu şekilde. Ortasına da beyaz çiçeğini dikelim. Tamam. Evet, çiçeğini diktik. Şu sarı kısmını da yaptıktan sonra lifimiz tamamlanacak. Nasıl göstereyim? Şu şekilde. Şuradan ipi sabitleyelim. İpi sabitledim ve kalın bir tomurcuk oluşturacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, biraz daha yapalım. dokuz, on yeterli sanırım. Kapatalım. Ve şurada bir yerde batalım. Bu şekilde. İpliğini de temizledikten sonra lifimiz hazır. İp, ipliğini içine çekelim. Evet. Bu şekilde. Lifimiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çiçek yapımını e, merak edenler için diğer videolara bakabilirler. Yapımını çekmiştim. Hoşça kalın.